10. Köyün bilgesiyle berabersiniz. Hoş geldiniz, hoşluklar getirdiniz. Her biriniz güzel enerjilerinizle. Evet, bugün şunu soracağım kartlara. Para konularında sizi neler bekliyor olabilir? Ne kadar önemli değil mi? Özellikle artık bu zamanda. Eskiden bu kadar önemli değildi para, biliyor musunuz? Biz daha gençken. Ah ah, o zaman hayat ne kadar güzeldi. Biz ne kadar mutluymuşuz, farkında değilmişiz. <laughs> Peki bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Evet, bakalım para konularında sizi neler bekliyor? Kıymetli Rumi bizi bu konuda aydınlatsın. Dinarların padişahı. Uhu! Gelsin paralar. Kılıçların yedilisi. Gel. Kılıçların padişahı. Bir de soru cevap kartlarından almak istedim. Ne diyecek bakalım. Bu seni ayakta tutacak dedi. Esnek ol dedi. Sorumluluk al dedi bu kartlarda. Peki. Cevap açıklama kısmında olacak arkadaşlar, biliyorsunuz. Lütfen Instagram sayfamı beğenmeyi unutmayın. 10. Köyün bilgesi biliyorsunuz. Web sitemi de ziyaret ederseniz memnun olurum. İlginizi çekebilecek yazılar var blog kısmında çünkü. 10. Köyün bilgesi.com.